Otomobil tarihi boyunca otomobil markalarının pazarlama yöntemleri çok çeşitlendi ama ilk günden beri değişmeyen bir tanesi var. O da güç ve dayanıklılık üzerine kurulmuş olan sportif otomobiller. Yanımdaki otomobil Peugeot RCZ ya da orijinal okunuşuyla RCZ ama onun özel bir versiyonu. Sonuç itibariyle Peugeot uzun yıllar boyunca hem tasarımıyla hem de rallilerde ve Formula 1 gibi bir takım motorsporları aktivitelerinde aldığı başarılarla kendini sportif bir marka olarak konumladı. Fakat tabii sportif bir marka konumunu korumak için de sportif otomobiller üretmek gerekiyor ki Peugeot bir dönem buna biraz ara verdi. Daha doğrusu GTI'ler olsa da yeterli sportifliği gösteremedi. Ta ki RCZ R'a kadar. RCZ R diyorum çünkü yanımda bulunan otomobil RCZ'in özel bir versiyonu ve gerçekten önemli özellikleri var. Ama önce tasarımdan başlayalım. RCZ R aslında elbette RCZ'in bir versiyonu ama bir takım değişiklikler var. Fakat genel tasarım açısından bakıldığında Peugeot'un son 2 yıldır tamamen değiştirdiği tasarım diline hiç uymadığını görüyoruz. Evet, yine uzun ve çekik farlar yeni modellerde de kendini hissettiriyor ya da bir takım güçlü çizgilerle Peugeot yeni modellerinde de o sportif hatları sunmaya devam ediyor ama yollarda kalan nadir eski tasarımlı Peugeot'lardan biri. Ama asıl önemli olan bence RCZ R'ın burun yapısında hem sportiflik hem de hemen bu kaputun altındaki turbo beslemeli motora temiz hava yetiştirmek için oldukça geniş tutulmuş havalandırma ızgaraları. Bunun dışında RCZ R'dan çok da farklı bir özellik yok ama yine de alt tarafa baktığımızda ki plaka çok az otomobilde bu kadar aşağıda yer alır. Bunun sebebi sportif otomobillerde özellikle otomobilin altına daha az hava alınması ve böylece aerodinamik özelliklerin iyileştirilmesi amaçlanır ve tampon yapısı da buna uygun yapılmış. Gelelim profile ama öncelikle boyutlardan bahsedelim. Bu otomobilin uzunluğu neredeyse 4.3 metre ve çok uzun olmadığını da söyleyebiliriz. Sonuç itibariyle 4.3 metre yaklaşık olarak kompakt sınıf hatchbackler kadar. Ancak otomobilin tasarımı olduğundan daha uzun görünmesini sağlıyor. Fakat altyapı olarak bakıldığında ise hala eski nesil kompakt otomobillerle yaklaşık aynı olduğunu söyleyebiliyoruz. Çünkü aks mesafesi 2612 mm. Peki tasarım nasıl oluyor da bu otomobili olduğundan uzun gösteriyor? Aslında çok basit. RCZ R'ın burun yapısı çok uzun değil. Sadece tampona doğru olan bölüm biraz uzatılmış. Birçok otomobilde yapılan hilelerden bir tanesi. Buna karşılık son derece kısa tutulmuş tavan yapısı, son derece eğimli cam ama birçok sedan otomobilde bile görmeye alışmadığımız uzunlukta bir bagaj bölümü var. İşte bu bagaj bölümü bu otomobili olduğundan uzun gösteriyor. Fakat Bir diğer ilginçlik, eğer bu otomobilin çok uzun olmadığını nasıl anlarız diyorsanız her zaman tekerleklerin yerleştirildiği bölgelere bakın. Eğer tekerlekler köşelere çok yakın yerleştirilmişse geri kalan uzunluk tamamen göz yanılması diyebiliriz. Peki RCZ-R'ın tasarımında neler öne çıkıyor? Aslına bakılırsa RCZ'in tipik özellikleri var. Bunlardan ilki elbette hem önde hem de arkada son derece çıkıntılı olan çamurluklar ki sportif otomobillerde olmazsa olmaz. Üstelik arkadakiler kalça diye nitelendirilir ve dikiz aynalarından baktığınızda bu kalçaları izlersiniz. Tabi çamurluklar geniş olduğu için otomobilin orta bölümü biraz içte kalıyor. Ve burada da ön plana çıkan ilginç cam çizgisi. Büyük kapının cam çizgisi kapının sonlarına doğru yukarıya doğru ve arkadaki küçük kelebek camına birleşecek şekilde yapılmış. Eğer tam düz olsaydı biraz sakil duracağı kesin. Peki tavan. İşte burada bence yollardaki en ilginç tasarımlardan bir tanesi söz konusu. Evet, tavan kaplaması RCZ-R'da karbon kevlar görünümlü ama esas önemli olan arka camın ve tavanın eski yarış otomobillerindeki gibi, ki hepsinde değildi, bir bombeye sahip olması. Bu içe dönük bombe gerçekten bence son derece iyi tasarlanmış bir dizayn oyunu. Geçmişte bu tip bombeler yarışçıların uzun boylu olanlarında kaskla beraber otomobilin içine sığmadığı durumlarda yapılırdı. Burada tam tersi bir uygulama elbette söz konusu ama bu bombeler sayesinde arkadaki küçük koltuklarda oturanların baş mesafesi de biraz arttırılmış oluyor. Arka tasarım da en az ön kadar hareketli. Özellikle de R versiyonuna özel bu büyük spoiler işi çok değiştiriyor. Çünkü bu spoiler olmadığı zaman karanlıkta bu otomobilin önü neresi, arkası neresi anlamakta zorlanabilirsiniz. Bununla birlikte depo kapağının aslında üst yüzeyde olması da çok rastlanan bir durum değil. Tam arkaya geldiğimizde bu otomobilin gücünü ve sportifliğini yansıtan bence en önemli ayrıntı elbette çift ve büyük tutulmuş egzoz çıkışlarıyla arasında piyano boyalı difüzör. Ve elbette ön tarafla bağlantıyı sağlayan iki unsur daha var. Bunlardan bir tanesi çekik tutulmuş stop lambaları ve aynı öndeki gibi yerleştirilmiş Peugeot amblemi. Bazı tasarımlar çeşitli özelliklerden taviz verilmesini gerektirirken bazı tasarımlar size beklemediğiniz avantajlar sağlar. Örneğin RCZ'in bagajı gibi spor otomobillerde görmeye alışık olmadığımız büyüklükte ve kullanışlıkta bir bagaj hacmiyle karşı karşıyayız. Normal şartlarda 321 litrelik bir bagaj hacmi ama arka koltukları hemen şuradaki kolu çekerek yatırıp bu hacmi 639 litreye kadar yükseltebiliyorsunuz. Aynı dış tasarım gibi iç tasarımda da Peugeot'un bir önceki nesil öğeleriyle karşı karşıyayız. Gayet doğal. Ancak yine de bir önceki nesil olması çirkin ya da kötü olduğu anlamına gelmiyor. En azından bana göre. Genel tasarıma baktığımızda sportiflikle ilgili öğelerin R versiyonunda biraz daha arttırıldığını görüyoruz. Özellikle oturduğum koltuk gerçekten yarış otomobillerini aratmayacak kadar sportif. Evet, bazı bünyeleri tam olarak içine almıyor ama Yine de yan ve omuz destekleri gerçekten sizi yarış otomobildeymişçesine sarıyor. Bence çok keyifli. Kokpit tasarımında ise özellikle üst tarafta ekranın hemen altındaki havalandırma ızgarası ve ortadaki analog saatin kokpit üzerinde yaptığı yuvarlak daireler bence sportiflikle ilgili, üstelik geçmişe gönderme yapan detaylar arasında. Ve tabi böyle bir otomobilin iç mekanında biraz da lüks aranıyor. Bu lüks ambiyansı da deri döşenmiş kokpit sağlıyor. Kokpitin en üstündeki renkli ekran aslında bu tip kullanımların ilk örneklerinden biri diyebiliriz. Birçok markada olduğu gibi vites kolunun arkasında ya da el freninin yanında bir merkezi kumandası yok. Merkezi kumanda olarak hemen müzik sisteminin ortasındaki kumanda düğmelerini kullanmak zorundasınız. Bu açıdan bakıldığında bu düğmeler biraz küçük kalıyor ve mutlaka gözlerinizi yoldan ayırmanız gerekiyor. Ama böyle bir otomobili zaten kullanırken iki elinizin mutlaka direksiyonda olmasını şahsen tavsiye ederim. Orta konsol tasarımı geçmiş Peugeot modellerinden hemen hemen birebir alınmış gibi duruyor. Zaten hemen müzik sisteminin alt tarafında bir eşya gözü, onun altında elektronik klima, hemen altında yine küçük bir eşya gözü var. Yani kullanışlılık da pek es geçilmemiş gibi görünüyor ama yine de alıştığımız aile otomobillerinin kullanışlılığını bulmak çok zor. Vites kolu gerçekten şık duruyor. Özellikle yan taraflarındaki kırmızı bölümler size hızı hissettiriyor. Aynı deri döşemelerdeki kırmızı dikişler gibi. İç mekandaki önemli detaylardan bir tanesi hemen bu küçük el freninin yan tarafında. Burada bir plaket var ve üzerinde büyük bir R logosuyla birlikte Peugeot Sport amblemi var. Yani bu otomobil Peugeot Sport tarafından yapılmış. Bunu anlatıyor. Zaten hemen koltukların kafalıklarında da aynı logoyla karşılaşıyoruz. Gelelim sürücünün ön tarafına. Direksiyon simidinin büyüklüğü bence gayet iyi. Üstelik alt tarafının düz yapılmış olması özellikle iri sürücüler için kolaylık sağlayabilir. Hemen arkasında ise gösterge tablosu var. Ancak bu Peugeot modelleri için artık şaşırtıcı bir durum. Çünkü yeni Peugeot modellerinin hepsinde gösterge tablosu direksiyon simidinin daha üst kısmında yer alıyor. Bu yeni yaklaşım özellikle sürücünün gözlerini yoldan ayırmadan bütün verileri görebilmesi amacıyla yapılmış bir uygulama. Bazıları bu tasarımı beğenmiyor çünkü direksiyon oldukça küçük bir hale getirildi. Ancak RCZ-R'da geleneksel yöntem korunmak zorunda çünkü tasarım eski. Gösterge tablosunun tasarımında aslına bakılırsa çok farklı bir durum yok. Sadece zeminlerde yine sportifliği size hissettirecek bir renk kombinasyonu kullanılmış. Gümüş gri ve karbon kevlar görünümlü bir zemin. Gösterge tablosunun orta alt kısmında ise yine geçmişten kaldığını hissettiren bir ekran var. Bu ekrandan yol bilgisayarı verilerini, müzik sisteminin verilerini ya da günlük ve toplam kilometreyi görebilirsiniz. RCZ temel olarak 2+2 kişilik bir otomobil. Yani arkada da iki tane koltuğu var ama eğer dikkat edecek olursanız bu iki koltukta yetişkinlerin uzun mesafeler gitmesi pek mümkün değil. Ama şehir içinde yeterli alan var diyebiliriz. Ancak çok güneşli havalarda arka koltuklarda oturanların başları biraz pişecek çünkü direkt camın altında oturuyorlar.
Gelelim Peugeot RCZ R'ın sürüş özelliklerine. RCZ R Peugeot ailesi içerisinde çok özel bir konuma sahip. Sebebi ise görüntüsü ya da sportif özellikleri değil, daha çok motorla ilgili. RCZ R'da Peugeot ile BMW'nin ortaklaşa geliştirdiği ve özellikle mini modellerinde karşımıza daha önce çıkmış olan 1.6 litrelik turbo beslemeli motor var. Nitekim bu motoru Peugeot'da çeşitli versiyonlarda, çeşitli modellerinde kullanıyor. Ancak RCZ R'daki 1.6 litrelik motor kendi açısından bakıldığında bir şampiyon. Bu motor tam 270 beygir güç üretiyor. Ve RCZ R şu anda Peugeot ailesinin en güçlü otomobili. Benim daha çok ilgimi çekense 1.6 litrelik motordan elde edilmiş olan 330 Nm tork. Üstelik bu tork 1900 devirden 5500 devre kadar sabit üretiliyor. Gerçekten büyük başarı çünkü seri üretim otomobiller içerisinde 1.6 litre hacimden bu kadar yüksek tork almak şimdiye kadar rastlanmış bir durum değil. Gerçekten de Peugeot Sport mühendislerini kutlamak gerekiyor. Ancak bu kadar yüksek torku ve gücü elbette ön tekerleklere vermek ne kadar akıllıca veya ne kadar doğru bu tartışılabilir. Sonuçta önden çekişli otomobiller ön tekerleklerinden sadece yönlendirme yapmıyor. Aynı zamanda gücü de yere aktarmaya çalışıyor. Ancak bu kadar yüksek güç ön tekerlekleri biraz yoruyor. RCZ R'da bu iş için özel geliştirilmiş, yani yüksek gücü yere aktarabilmek için özel hamura sahip lastikler kullanılıyor. Tamam, bu işi bir yere kadar kolaylaştırıyor olabilir ama yine de özellikle virajlarda gaz pedalına biraz fazla yüklenin ama sadece biraz, önden kaymanın hemen başladığını görüyorsunuz. Elbette çekiş kontrol sistemi ve ESP tabii ki sizi bu durumlardan kolaylıkla sıyırabiliyor belli bir limite kadar. Ama bunun sürüş keyfini törpülediğini de söylemek lazım. Bu küçük hacimli ama güçlü motora 6 ileri vitesli bir manuel şanzıman eşlik ediyor. Bence doğru seçim. Ancak vites yolları biraz daha kısa olsaydı bence daha iyi olurdu. Buna karşılık vites geçişleri oldukça net ve biraz da kemikli olduğu için o sportifliği size direkt olarak yansıtıyor. Küçük hacme rağmen alt devirlerden itibaren gelen yüksek tork gerçekten hareketli bir otomobil haline getiriyor RCZ R'ı ve bu keyif katsayısını da yukarı çıkartıyor. Bu açıdan bakıldığında yollardaki en keyifli önden çekişli otomobillerden biri olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Ama sportif kullanım anlamında. Çünkü süspansiyon sistemi sadece yol tutuş için yapılmış gibi hissettiriyor. Gerçekten son derece sert. Dolayısıyla RCZ R pist gibi pürüzsüz yüzeyleri seven bir otomobil. Eğer yoldan herhangi bir darbe geliyorsa direkt olarak siz bunu omurganızda hissediyorsunuz. Hafif bir darbe olsa bile. Özellikle Bozuk zeminli virajlarda otomobilin tekerlekleri yerden kesilmek istermişçesine hareket ediyor. Bu da yüksek hızlarda açıkçası biraz sıkıntılı bir durum yaratıyor. Yani sözün özü RCZ R'da konfordan çok fazla bahsedemeyiz. Ses konforuna gelince sonuçta sportif bir otomobilde sportif sesler bekliyorsunuz. Ancak 1.6 litre hacminde ve 4 silindirli bir motordan normal şartlar altında sportif ses üretmesini beklemek biraz yanlış. Bunun yerine elbette egzoz sistemiyle oynamak daha doğru. Nitekim Peugeot Sport mühendisleri de bunu yapmış ama egzoz sesi de çok çılgın değil. Sadece yüksek devirlerde kendini hissettiriyor. Bunun dışında iç mekanda hep bir motor sesi duymaya da devam ediyorsunuz. Yani gürültü konforu açısından da çok olumlu şeyler söyleyemeyeceğim. Peki RCZ R'ın en güçlü yönü ne? Elbette iyi tutunan asfaltlarda ve düzgün zeminli yollardaki yüksek hızlanma ve yol tutuş performansı. Gerçekten çok başarılı. Özellikle 2000 devir ve üstü durumlarda gaz pedalına yaptığınız her küçük basıncın karşılığını alıyorsunuz. Ve nefesi kesilmeyecekmiş gibi de hızlanmaya devam ediyor. Bu anlamda keyifli. Zaten fabrika verilerine göre de durur halden saatte 100 km hıza 5.9 saniyede ulaşabiliyor. Bu açıdan bakıldığında 10 yıl öncenin 300 beygir ve üstü otomobillerinin yakaladığı bir performans değeri bu. Bu açıdan hem güzel tasarım hem de hızlanma performansının tatminkarlığıyla ilginç bir otomobil olduğunu söyleyebilirim. RCZ R'la kaygan zeminlerde dikkatli olmak gerekiyor. Çünkü bu yüksek tork yüzünden bizim kaymak asfalt diye tabir ettiğimiz hafif camlaşmış asfaltta bile biraz fazla basınç uygularsanız gaz pedalına burun gezmeye başlıyor ve hemen gösterge tablosunda yanan ve sönen sarı ışığı görüyorsunuz. Yani traction kontrol devrede. RCZ R'ın direksiyon sistemi oldukça ağır. Sportif otomobillerde görmeye alıştığımız gibi. Ve üstelik bence yerle ilgili ilişkiyi tam kuramasa da, yani sürücüye çok fazla bilgi vermese de tepki anlamında oldukça başarılı. Hem net hem de hızlı çalışıyor. Bu açıdan sportif otomobil karakterine uygun. Keza fren sistemi de öyle. Dokunur dokunmaz yavaşlama başlıyor ve oldukça güçlü. Elbette böyle bir otomobilde de böyle bir fren sistemi zaten şart. Ancak geniş tabanlı lastikler yüzünden yoldaki bir takım enlemesine ya da boylamasına bozukluklarda otomobilin burnu yön değiştirmeye çalışabiliyor. Bu açıdan dikkatli olmakta fayda var. Görüş açılarına gelince gerçekten de yollardaki spor otomobiller arasında en geniş görüş alanlarından birine RCZ sahip.
Genelde zaten önde bir problem çıkmıyor ama arkada sportif otomobillerde bazen neredeyse sıfıra yakın bir görüş alanıyla karşılaşıyoruz ama RCZ'de böyle bir problem yok. Keza dışarıda boynuz şeklinde duran, yani A sütundan ayrı yerleştirilmiş dış aynalar sayesinde de kalın olmasına rağmen A sütunları virajlarda çok fazla problem yaşanmıyor. Peugeot Sport mühendislerini tebrik etmek istediğim ikinci nokta ise şasi ile ilgili. Gerçekten de bu otomobil yolda bulabileceğiniz en iyi önden çekişli otomobillerden bir tanesi. Yol tutuş anlamında. Şasisi oldukça dengeli ayarlanmış ve uzun viraj, kısa viraj, hızlı viraj ya da yavaş viraj fark etmeksizin size güven telakki ediyor. Yani bu otomobilin direksiyondayken bu virajı ben bu otomobille sıkıntı yaşamadan dönerim hissini mutlaka yaşıyorsunuz. Tabi gaz pedalını ve fren pedalını doğru kullanmak kaydıyla. Yakıt tüketimine gelince her zaman söylerim. Turbo motorlar atmosferik motorlara göre gaz pedalına daha hassastır. Yakıt tüketimi anlamında söylüyorum bunu. Ve eğer kendinizi biraz dizginleyebilirseniz 1.6 litrelik diğer turbo motorlardan çok da farklı olmayan bir tüketimle rahat rahat gezebilirsiniz. Ama ben bu otomobili niye aldım, zaten biraz da keyfini çıkarmak istiyorum derseniz yakıt tüketimi bir anda zıplayabiliyor. Örneğin ben çok da gazlamadan ama sıkışık trafiğin de dahil olduğu bir parkurda 8,5 litreler düzeyinde kalmayı başardım. Ancak bunu sadece performans tarafına çevirirseniz 12-13 litreleri çok rahat yakalarsınız. Traction kontrol sistemi son derece başarılı çalışıyor. Gaza yüklendiğiniz zaman o ışık yanıp sönerken bile otomobilin yolu kazıyarak ileri gitmeye çalıştığını hissediyorsunuz. Her otomobilde bununla karşılaşmıyoruz. Daha çok bu sistemler otomobili yavaşlatıyor. Ancak burada bu hisse asla kapılmıyorsunuz. Sonuç olarak Peugeot RCZ R hem tasarımıyla çok dikkat çekici bir otomobil hem de performansıyla. Eğer benim konforla işim yok, benim bütün isteğim otomobilin bana keyif vermesi, yüksek performanslı olması, iyi yol tutması diyorsanız RCZ R tam size göre.